Merhabalar, Covid on dokuzun etkilerini konuşmaya devam ediyoruz. Bugün genel olarak dünya denizciliği, özelinde de İngiltere ve Türkiye'nin, Türkiye'nin bu alandaki durumunu ele alacağız. Ee, bu sene e, Covid on dokuzun dışında da ulaşım ve lojistik firmalar açısından çok zor bir yıldı. E, farklı havayolu firmaları iflas etti. E, ama bunun yanında denizcilik e, sektöründe de çeşitli firmalar için de zor bir yıldı. Bilindiği gibi dünya e, ticaretinin yüzde seksen beşi deniz yoluyla taşınmakta ve bu alandaki bir kriz e, çok e, farklı sektörleri etkileyebiliyor. Bütün bu konuları hem denizcilik eğitimi konusunda hem denizcilik sektörü konusunda yetkin bir isim olan Sayın Doktor Başak Akdemir ile konuşacağız. E, Başak Hanım merhabalar.
Merhaba. Ee,
Başak Hanım, hemen girişte özet mahiyetini bu Covid on dokuz salgını denizcilik sektörünü nasıl etkiledi?
Covid on dokuz salgını belki İkinci Dünya Savaşı'ndan ya da bin dokuz yüz otuzlarda yaşadığımız büyük buhrandan beri yaşadığımız ve sonuçlarını göreceği, e, ilerleyen aylarda da göreceğimiz çok büyük bir ekonomik krize dönüşüyor. Tabii bundaki iki bin dokuz krizinden en büyük farkı hükümetler bu sefer çok erken ve çok çabuk önlemler aldı. Tabii ki bir sürü insan işini kaybediyor, kaybetmeye devam edecek. Bir sürü şirket, küçük şirket, büyük şirket iflas edecek ya da zorluklar yaşayacak. E, lojistik sektörü dediğimizde de en fazla hava yolları şirketlerini duyuyoruz, e, ve bunlara yapılan yardımları ya da onların yardım taleplerini. E, aslında hava yollarına yapılan yardım kadar armatörlere, denizcilik şirketlerine de yardım yapılması lazım. Dünyamız artık çok global. Bugün e, hastane krizlerini bile e, incelediğimiz zaman ilaçların, e, kullanılan önlüklerin, maskelerin, e, ne, ve, e, aletlerin, bir, bir sürü şeyin dünyanın başka yerinden geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde gıda, yakıt e, maddesi her zaman söyleriz. E, deniz ticareti olmasa dünyanın yarısı açlıktan, yarısı da donarak ölür, ölür diye. Bunun en büyük etkilerini burada görüyoruz. Şimdi bir kısım konteyner şirketleri e, depolama, ucuz depolama hizmetleri vermeye başladı. Yani bu ne demek? E, sizin daha önce yaptığınız bir sipariş e, bir limana geliyor, yükleme limanından tahliye limanına geliyor. Fakat tahliye limanında e, belki oradaki personel çalışmadığı için, belki yasaklardan dolayı o konteynerler alınmadığı müddetçe bu sefer limanlarda da bir yığılma başladı. Ve e, ana damarı gibi aslında e, da, damarları gibi dünya ticaretinin burada bir tıkanma olduğu zaman hepimizi e, çok fazla etkileyecek.
Bu e, kriz döneminde hem İngiltere hükümeti hem Türkiye hükümeti E, çeşitli sektörler için e, destek paketleri açıkladı. E, denizcilik sektörüne özel bir e, paket var mı?
E, hayır, henüz yok. Bir tek Danimarka'da böyle bir paket açıklandı. Orada e, gemi çalışanlarının yüzde seksenine kadar e, bir yardım yapılacağına ilgili. Fakat İngiltere ve e, Türkiye'de böyle bir şey açıklanmadı. Fakat İngiltere deniz yolunda çalışanları da e, önemli işçi sınıfına aldı burada.
Peki e, Başak Hanım, bu salgın geçtikten sonra hem navlun fiyatlarında hem gemi kiralamalarında nasıl bir e, fiyat değişim tablosu bekliyorsunuz?
E, salgının bitmesini, deniz ticaretindeki hacmin artmasını ve navlun fiyatlarında da bir artış göreceğimizi, e, yukarı çıkacağını bekliyorum.
E, peki bir yanda dolar artıyor, bir yandan da petrol fiyatları bu dönem en düşük e, seyirde devam ediyor. Yani bunun bu ticarete etkisi nasıl? Yani bu e, petrol fiyatları azaldığı için mesela bu taşımacılıkta e, böyle stoklama falan e, yapılıyor mu?
Yap, e, tanker fiyatlarında evet bir yükselmeye e, yol açtı bu. Çünkü e, yakıt firmaları yakıtı düşük maliyetle satın alıp bir, bir nevi V L C C'leri büyük, büyük gemilerde bunları depo olarak kullanmak istedikleri için ve tabii ki her zaman denizcilik arz talep, yani piyasada olan gemiler ve talebe göre olduğu için bir sürü gemiyi uzun dönemli kiralarını alıp depo olarak kullandıkları için takıt, yakıt fiyatlarında büyük bir artış oldu, doğru.
Peki bu dönemde
Yakıt tanker navlunlarında, pardon.
peki Başak Hanım, bu dönemde e, koronadan dolayı e, iflas eden e, işte armatör var mı hiç bildiğiniz?
Birçok e, Çinli ve Avrupalı birçok e, firma maalesef e, iflas etti.
Peki e, dünya genelinde karantinaya alınan e, liman var mı? E, buralarda nasıl önlem alınıyor? Yani Türkiye'de de mesela örnek var mı? İngiltere'de var mı?
Aslında e, bütün dünya karantina altında diyebiliriz. Yani artık bugün bir geminizi bağladığınız zaman eğer son limanınız ya da gideceğiniz liman İtalya ise iki hafta oraya varmadan önce beklemeniz gerekiyor. Ee, eğer e, aynı şekilde Çin'den geliyorsanız iki hafta beklemeniz gerekiyor. Neredeyse bir sefer süresi bu gittiğiniz limanlara göre on beş dakika yükleme, on beş gün yükleme öncesi, on beş günde tahliye son, tahliye öncesi neredeyse sefer süreniz bir ay uzamak zorunda kalıyor. Bu da tabii sefer maliyetlerini e, armatörler açısından çok arttırıyor.
Bu dönemde e, gemilerde yaşanan bir e, korona vakası ya da ölümü hakkında bir e, veri var mıdır?
Şimdi e, ticari gemilerde böyle çok büyük bir rakamlar görmedik. E, biliyorsunuz hem Amerikan Deniz Kuvvetleri'nde hem Fransız Deniz Kuvvetleri'nde e, çok yaşadık.
E, normalde bir gemi personeli her zaman rahatsızlanabilir. Bu rahatsızlığının e, yani biz kendi filolarımızda da gördük zamanında e, bir helikopter uçurup aldırmanız gerektiği durumlar da oluyor. E, kara, şeyin durumuna göre, gemide bulunan personelin durumuna göre. Ama en fazla biliyorsunuz kruvaziyer sektöründe biz bunu yaşadık. Son kırk beş günde e, inanılmaz çok e, e, yolcu gemisinde, yani hatta sayıyla vermem gerekirse otuz beş gemide bin dokuz yüz kırk beş yolcu hastalandı. E, bunun sonucunda bir sürü e, çok uzun zaman o hiçbir yolcu tahliye edilemedi. Çok uzun süre gemilerde kalmak zorunda kaldılar. Bunun e, en büyük iki tanesi e, maalesef Carnival Limited şirkette oldu. Bir tanesi Carnival e, Diamond Princess'te oldu biliyorsunuz, yedi yüz on iki vaka. Gene aynı şirkete ait e, Ruby Princess'te de altı yüz on iki e, kişi de oldu ve bunun sonucunda da aslında hisse senedi Carnival'ın yüzde seksen e, olarak indi. Ama Royal Caribbean'da yüzde yetmiş değer kaybetti. E, aynı şekilde Norwegian Cruise Line de yüzde seksen oranında değer kaybetti ve Centers for Disease Control and Prevention, Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi yüz gün boyunca gemilerinizi çalıştıramazsınız dedi. Şimdi e, bu yirmi altı Haziran'a denk geliyor bu yüz gün. Ama biz görüyoruz ki e, bu yolcu gemileri yirmi yedi sene itibaren tekrar satışlarına başladı. Bir daha çok değişik bir e, veri de iki bin yirmi bir e, senesi için yapılan rezervasyonlar bugünden baktığımızda bir sene öncesine göre yüzde on daha fazla. Yani tabii ki büyük finansal, çok büyük finansal gören e, ve piyasa değerleri çok düşen bu e, şirketler için cesaret verici bir gösterge olarak da değerlendirebiliriz. Bir de şunu unutmamak lazım. Bir kuru yük gemisi dediğimizde yirmi tane personelden bahsediyoruz. Bir yolcu gemisi dediğimiz zaman binlerden bahsediyoruz. Yani bugün sadece Amerika'da yüz tane gemide seksen bin tane personel ve çalışan o gemilerde mahsur kalmış durumda. Gemileri terk edemiyorlar.
Çoğu e, gemi personeli değişim yapamamaktadır. E, Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Denizcilik Örgütü'nün bu yöndeki bir muafiyet için bir çalışması var mı?
Birleşmiş Milletler Denizcilik Örgütü şu an tavsiye kararı verebiliyor. Sonuçta her devletin kendi liman devleti karar veriyor. Şimdi e, eskiden biliyorsunuz çok uzun, eskiden dediğim çok seneler önce uzun dönemli kontratlar yapılıyordu. Artık bugün kuru yük gemilerinde bile personel kontratlarımız dört ay. Yani yirmi kişi çalışan bir e, kuru yük gemisinden bahsedersek ve dört ay kaldığında demek ki bir sene içinde altmış tane personel bir, bir gemide e, değişim yapıyor. E, bu takdir edersiniz ki aynı limanda ve aynı gün olmuyor. Hepsinin farklı zamanları oluyor. E, şimdi bu neredeyse imkansız duruma geldi. Tabii buradaki en önemli e, tehlike personelin yorulması ve personelin e, stres e, altında olmaması. E, biz armatörler olarak elimizden geleni yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Mümkün olduğunca gemilerimize e, vardıkları limanda kimsenin çıkmamasını, yani yapmaya çalıştığımız şey hiçbir işte hani burada da e, e, sosyal mesafeyi korumak adına gemilere kimsenin çıkmamasını sağlayarak personelimizin e, sağlığını gü-, güvenli tutmaya çalışıyoruz.
Bu dönemde yine bu konuyla alakalı işte gemilere katılım olmadığından e, surveyler ve süresi yaklaşan e, sertifikalarla ilgili ne gibi önlemler alınıyor? E, Mesela otomatik uzatma söz konusu mu?
Otomatik uzatma değil ama tabii ki herkes bu dönemde biraz daha anlayışlı davranıyor. Ee, şöyle bir çalışma var. D N V mesela iki bin on sekiz yılından beri on beş bin tane uzaktan survey denetim yapmış durumda. Ee, ha, bunu ne kadar yapıyor? Bir gemi için yüzde iki ile sınırlıyor aslında ama üyelerin üçte biri bunu bugüne kadar kullanmıştı. Şimdi bütün klas kuruluşları bunu mümkün olan şekilde daha, e, fazla yapıyorlar ama dediğiniz gibi yani artık, e, gemi alım satımı neredeyse durdu. E, biliyorsunuz zaten, e, hurdaya çıkışlar durdu, o tersaneler çalışmadığı için. Evet, bir denizcilik sektörü bir, e, durma noktasına geliyor ama elektronik sertifikalar mümkün olduğu zaman elektronik sertifikalar, e, gönderiliyor. Mümkün olan her zaman uzatmalar yapılıyor ama tabii bunun daha ne kadar süreceğini, e, bilemiyoruz.
Siz aynı zamanda denizcilik eğitimi konusunda da yetkin bir isimsiniz. İngiltere'de M L A College bu yönde eğitimler vermekte. Denizcilikle ilgili eğitimler son dönemde daha çok simülatörler aracılığıyla yapılmaktaydı. Ancak şu anda simülatörlerde yapmak bile biraz imkansızlaştı. Bu dönemde bu eğitimlerin online'a doğru bir gitme durumu var. Peki denizcilikte bu ne kadar mümkün? Dünya Denizcilik Örgütü'nün bu S T C B kurallarında bu yönde bir değişim söz konusu mu?
Şu an için S T C W konvens eğitimlerinde bir değişim söz konusu değil ama ben kendi kurumumuzdan örnek vermek isterim. Mesela M L A College'ın hidrografi, hidrografi eğitimi, bizim, bizim M L A College'ın en büyük özelliği bütün eğitimlerimiz uzaktan veriliyor bizim, e, asenkronize bir şekilde. Yani niye? Gemi adamları ya da işte, e, okyanustaki plat-, offshore platformlarda çalışırken, e, üzerine masterlarını yapabilsin, eğitimlerini alabilsin diye. Fakat takdir edersiniz ki onun bir iki haftalıkta bir Plymouth'ta, e, denizde yapılması gereken bir eğitim var. Mesela biz bu sene hiçbir öğrencimizi, e, mağdur etmeden eğitimi bir sene sonraya uzattık. Yani bazen, e, denizde yapılması gereken eğitim, yani her eğitimi online veremiyoruz. O eğitimleri biz bir sene uzatarak yaptık ama İ M O'nun daha bu konuda bir çalışması, bir açıklaması yok, olmadı.
Sizin şu anda bu aktif olarak bu öğrenciler, ne kaç öğrenci mesela eğitim görüyor bu online olarak?
E, Bizim M L A College'da beş yüz otuz dokuz öğrencimiz var. Hepsi online eğitim görüyor. Global genelinde baktığımız zaman biliyorsunuz biz, e, Avrupa'nın, e, öğrenci sayısı olarak en büyük eğitim grubuyuz. E, üç yüzden fazla, yüz yetmiş bin öğrencimiz var, e, liselerimizde, Türkiye'de, e, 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 öğrenim gören. Onların hepsini çok başarılı bir şekilde metodbox dediğimiz yapay zeka e, temelli bazlı, bazlı eğitime geçirmiş durumdayız. A, e, aynı şekilde Bahçeşehir Üniversitemiz biliyorsunuz yirmi yedi bin öğrencisinden e, tamamen online'a geçmiş durumda. Almanya'daki üniversitemiz öyle, Kıbrıs, Batum, Amerika'daki üniversitemiz öyle. Bir tek business as usual diyebileceğimiz, yani bir tek bizim M L A'de evden çalışmak dışında bir tek bizim e, işimiz olduğu gibi devam ediyor.
Sizin e, BAU Global e, Türkiye tarafına da e, söylersek Bahçeşehir Üniversitesi bu eğitim teknolojileri konusunda zaten uzun süredir e, çalışmalar yapıyordu. Hatta denizcilikte yapay zekanın kullanımı konusunda da bir seminerine ben e, Dünya Denizcilik Örgütü'ne katılmıştım. E, Türkiye'deki diğer üniversiteler de e, bu yönde mecbur kalıp tamamen bu sistemlere e, geçmek için bir e, atılım yapacak mı sizce? Yoksa salgın geçti hadi yine normal eğitime dönelim mi diyecekler?
E, bence Covid on dokuz sonrası farklı bir dünyayla karşılaşacağız. E, hepimiz e, işlerimizi nasıl yaptığımızı bir kere daha gözden geçireceğiz. Ben herkesin önümüzdeki dönemde daha fazla online eğitime geçebileceğini düşünüyorum. E, bir sürü insan, e, biz İngiltere'de evden çalışma kültürüne biraz daha yatkınız, siz de biliyorsunuz. Yani, e, buradaki insanlar, e, ev, ama bizim Türkiye'de evden çalışmak çok yatkın bir şey değil. Ama bunun olabildiğini de bir sürü insan gördü. Belki önümüzdeki dönemde evden çalışmalar daha artacak. E, ama ben bütün okulların bir şekilde biraz daha entegre eğitime geçip biraz daha online'ı daha fazla kullanacaklarını, bu teknolojinin daha fazla eğitimin içine gireceğine inanıyorum.
Teşekkür ederim. Bugün Covid on dokuzun denizcilik sektörüne olan etkilerini M L A College ve BAU Global C E O'su Doktor Başak Akdemir ile konuştuk.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.